Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün bir sosyal medyada yorumlarda bir emoji ile karşılaşıldı. Buna krizantem denildi. İşte krizantem kasımpatı çiçeğidir derken e, biraz açıldı konular. E, krizantem ya da kasımpatının hüzünlü bir hikayesi olduğu, nedense hep cenazelere gönderildiği ile ilgili bir takım şeyler konuşuldu. İnternette şöyle bir bakındım. Nedir bununla ilgili hikayeler, anlamı nedir diye ee, bir konu etmek istedim bugün. Kasım ayında birdenbire çıkıveren ve isminin Kasımpatı olduğu düşünülen bu güzel çiçek birçok hikayeye konu olmuş. Zamanla da bir takım mistik kavramların simgesi haline gelmiş. Bizim ülkemizde böyle bir adet olmasa da birçok ülkede herhangi bir neşeli kutlama, coşku gerektiren durumlarda gönderilmezmiş bu çiçek. Zira kendisine ölüm çiçeği ismi verilmiş. Ölümü çağrıştırdığı için de yalnızca cenaze, taziye veya anma törenlerinde kullanılırmış. Ancak başka bir inanışa göre de yas tutan kişiye iyimserliğini kaybetme demek için ve onu bir nebze de olsa tebessüm ettirebilmek için verilirmiş kasımpatı. Krizantemin günümüze kadar gelmiş iki adet hikayesi var. Biri aşık bir kadın, diğeri ise umutsuz bir aşkın sahibi bir erkek adına yazılmış. Her ikisi de pek mutlu sonla bitmiyor. Zamanın birinde Crisan isimli fakir ama gururlu bir köylü genç varmış. Köyün ağasının kızına tutulmuş. Bu talihsiz genç yemeden içmeden kesilmiş. Gel zaman git zaman genç kızın dikkatini çekmeyi başarmış. Hatta onu kendine aşık bile etmiş. Genç kızı her gün bir bahane bulup görmeye gitmiş. Kimi zaman camda, kimi zaman bahçede görmüş ama hiçbir günü onu görmeden geçirmemiş. Bu durumu fark eden köyün ağası çok sinirlenmiş ve kızı ile bu fakir delikanlının görüşmesini engellemiş. Crisan ne yaparsa yapsın bir türlü eve yaklaşamıyor, sevdiği kızı göremiyormuş. Krisan'ın neden gelmediğini bilmeyen genç kız hasretinden yataklara düşmüş. Genç kızın bu durumuna dayanamayan dadısı Krisan'ı bulup olan biteni anlatmış. Onu eve sokamayacağını ama eğer isterse ona mesajlarını iletebileceğini söylemiş.
Crisan da hemen ormana gidip gördüğü en güzel çiçeği dalından koparmış, ucuna bir not iliştirmiş. Crisan te aime, Crisan seni seviyor. Ve sevgilisine ölene dek her gün bu notla o çiçeği yollamış. İşte o çiçeğin adı Krizantem'miş. Bir de başka bir hikaye. Karşılıksız aşkının acısını ölümle çeken bir kız hakkında. İsmi Ante olan bu güzeller güzeli kız bir kırda genç ve çok yakışıklı bir delikanlı görmüş. Yakışıklı genç Ante'den habersiz önünde duran büyülü güzellikteki çiçeği koklamış ve öpmüş. Ante bu gence o kadar çok tutulmuş ki hemen yanına gidip tanışmak istemiş. Fakat giderken onu gözden kaybetmiş. Kahrolarak yakışıklı gencin dokunduğu çiçeğin yanına gitmiş ve tam da onun çiçeği öptüğü yere dudaklarını dokundurmuş. Gencin dudaklarının sıcaklığını hisseden Ante'nin utançtan yanakları kıpkırmızı olmuş. Bu haliyle daha da büyüleyici bir güzelliğe kavuşan Ante'yi kıskanan Krizantem, dudaklarının değdiği yerden Ante'nin tüm kanını çekmiş ve onu öldürmüş. Bir masum buse uğruna canından olan Ante'yi bu krizantemin dibine gömmüşler. Zaman içinde yaptığına çok pişman olan Krizantem, her bahar bir sürü çiçek açıp yapraklarını onun üzerine dökmüş. İşte bu hüzünlü çiçeğin hikayeleri böyle. Biz de seslendirdik ama ne olursa olsun çiçekleri herhangi bir duygu için bahane etmemek gerek. Olduğu gibi renkleriyle, renk cümbüşüyle, kokularıyla onları sevmeli ve mümkünse kopartmayıp yerlerinde izlemeli. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.